Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknolojik gelişim ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma geçtiğimiz aylarda Elon Musk tarafından duyurulan yapay zeka ansiklopedisi Grokipedia'yı konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Wikimedia Türkiye kurucu üyesi Zafer Batık. Zafer Bey hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Şeref verdiniz.
Ee, sağ olun. Ee, o şeref bana ait. Öncelikle ilk defa bir canlı yayına katılıyorum. Ee, bir sürçülisan edersek affola <laughs> diyelim dinleyicilerimizden de.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Bu da, bu çok güzel. Bunun heyecanı da tatlı bir şey.
Evet, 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 kesinlikle.
Daha, daha böyle organik, güzel bir yayın oluyor.
Aynen.
Ee, şimdi e, tabii Elon Musk değişik bir arkadaş. <laughs> Değişik birisi.
Ya, aynen.
Ee, Wikipedia ile ilgili herhalde bazı sıkıntıları var ki Grokipedia diye kendi yapay zeka asistanının ismini de kullanarak bir yapay zeka ansiklopedisi duyurdu. Daha da yeni oldu. Biraz bunu konuşalım.
Aynen.
İlk önce nedir hiç bilmeyenler için ilk defa bizden duyabilir dinleyicilerimiz.
E, Grokipedia e, gördüğümüz kadarıyla, incelediğimiz kadarıyla e, L L M e, modellerinden, yapay zeka e, araçlarıyla oluşturulmuş metinlerin metinlerden kaynaklanan bir ansiklopedi olduğunu görüyoruz. E, Birçok içerik var. Yaklaşık dokuz yüz bin maddenin üzerinde, yani e, bir milyona yakın e, madde sayısı var. E, bu maddeler genelde yapay zeka araçlarıyla oluşturulmuş. E, zaten hani şu anda da sohbet botları da aslında bir nebze bunu bize yapabiliyor. Biz şu anda bir sohbet botuna e, bana şununla ilgili e, bir Wikipedia maddesi yaz dediğinde aslında yazabiliyor. Ee, ama e, ya da ansiklopedik bir madde, hani Wikipedia demeyelim.
Evet, evet, evet.
Bir ansiklopedik madde yaz dediğinde yazabiliyor. Ee, ama işte kaynaklar vesaire hepimizin sorguladığı şeyler. Ee, Elon Musk da bununla ilgili bir girişimde bulundu. Ee, kendi işte dediğiniz gibi X'te kullandığı Grok e, yapay zekasını kullanarak bir e, Grokipedia oluşturdu.
Yapay zeka asistanı kullanıyor.
Ee, yani ne diyeyim, çok bir şey <laughs> diyemiyorum tabii ki. Hani e,
Ko- ko- konuşacağız, soracağım. Dinleyicilerimizin daha iyi canlanması açısından Wikipedia'yı herhalde bilmeyen yoktur veya en azından internet kullanıcılarının karşısına çıkan bir platform olduğu için ki evet istemese de e, arama motorlarının mutlaka adres kaynak gösterdiği bir yer.
<laughs> mutlaka. İstemese de. <laughs>
Wikipedia gibi içerikler var. Tarihi içerikler, her türlü kategoride e, içerikler var.
Aynen, aynen.
Daha ama bir milyon olmuş dediğiniz.
Buradaki içerikler, evet, yani buradaki içerikler gördüğümüz kadarıyla e, bir, öncelikle bir kere İngilizce sadece.
Tamam.
Yani öncelikle hepsi, bütün hepsi İngilizce.
bir milyonun büyük çoğunluğu İngilizce mi? Hepsi İngilizce. Ha, tamam, şu an başka bir dilde içerik yok.
Hepsi İngilizce. E, hayır, başka bir dilde şu an içerik yok. Hepsi İngilizce.
Bu içerikleri yapay zeka asistanı Grok oluşturuyor ve insan eli yok.
Aynen.
Peki, peki.
Kesinlikle gö- yani eğitildiği neyse, o yapay zekanın eğitildiği e, Kaynaklar neyse oradaki kaynakları kullanarak oluşturduğu İngilizce içerikler var.
Hı hı.
E, hiçbir görsel yok, e, fotoğraf yok, hiçbir iç bağlantı yok.
Ha, fotoğraf yok şu an.
E, kullandığı kaynaklar aşağıda listeleniyor ama o birazdan biraz daha belki detaylandırırız. Hani o kaynakların ne olduğu konusunda bazı.
Muhtemelen tabii yeni açıldığı için yirmi sekiz Ekim'de duyurmuş. Yani herhalde on beş yirmi gün oldu veya bir ay oldu.
Aynen.
O gelişecektir muhtemelen. Diğer dillerde olacaktır.
Tabii ki mutlaka.
Yapay zeka hatta korkutucu bir şekilde belki hızlı da ilerleyecektir.
Tabii ki. Olabilir.
O da güçlü şekilde.
Tabii ki. Olabilir. Yani, yani biz bu kendi içimizde de konuştuğumuz tartışılan şeyler, hani Wikimedia dünyasında da tartışılan şeyler. Ee, ama işte nasıl yazacağıyla alakalı endişeler var tabii ki.
Ben o teknik şeyi soracağım da Elon Musk'ın Wikipedia, Wikipedia ile olan şeyi nedir? Düşmanlığı demek istemiyorum da e, yani alternatif bir şey yapmak, rakip yapmak, bunun bir arka planı olması lazım.
Yani o e, hani Jimmy Wales'la çok tartıştıkları, X üzerinden kamuya açık tartıştıkları e, tweetler de var zaten hani bu konuda. E, belli görüşleri savunduğunu söylüyor Elon Musk. E, hani, hani tabiri caizse solcular yazıyor.
Hmm.
E, demokrat olmadığını, demokratik olmadığını, demokratik bir ortam olmadığını, e, çeşitli görüşleri e, filtreleyerek e, sunduğunu e, söylüyor.
Demokrat olmadığını mı söylüyor kendince? Öyle bir şey var mı içerideki biri olarak?
İdeolojik yargıları. Yani içerideki biri, biri olarak tabii ki buradaki e, benim yazdığım maddeler tabii ki sonuçta benim kütüphanemdeki, benim bilgi birikimimdeki e, içeri e, okuduklarımla yazdığım şeyler. Ama burada her insan yazabiliyor, her görüşten insan yazabiliyor. O nedenle hani burası e, şucu, bucu, e, oncu, buncu demek biraz zor. Çünkü biz oradaki kul, e, kaydolmanıza bile gerek olmadığı için ne kullanıcıların cinsiyetini, ne yaş aralığını, ne eğitimini, hiçbir şeyini bilmiyoruz. O nedenle hani bunu söylemek sadece a, farazi bir e, şey olur yani.
Yani Elon Musk'ın bu çıkış noktası burası demokratik bir yer değil.
Değil, evet yani.
Ben yeni bir bilgi ansiklopedisi oluşturacağım Grok'umla beraber ve bu demokratik olacak. Çıkışı noktası bu.
Diyor. <laughs> Ama işte o oluşturduğu yerin de hangi şeylerle eğitildiği önemli.
Evet. Tabii evet.
Ee, hani birazdan başka bir örnek verebilirim.
Yapay zeka demokratik mi tırnak içinde? Bunu konuşuyoruz zaten programımızda.
Aynen, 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 aynen. Yani o sonuçta o yapay zekayı kim eğitiyorsa sonuçta o, bu sefer de onun görüşleri orada e, oluyor.
Hatta Grok'un geçtiğimiz aylarda çok küfürlü konuştuğu, argo konuştuğu söyledi.
Evet, evet, bazı engellemeler falan oldu.
O, o zaman bilgi ansiklopedisi küfürle argo ile mi dolacak yani mesela?
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Hani düzeltiyorum falan diyor ama.
Çünkü hani okuduğumuz kadarıyla X'teki içeriklerden de beslendiğini anlıyoruz Grok'un, e, Grokipedia'nın. E, hani o nedenle X'in tartışmalı olduğu bir yerde Grokipedia nasıl olur bilemiyorum açıkçası.
Evet, bunu öğrenmek istedim. Bir de yani benim düşüncem de oraya söz geçiremediği için belki de siz de katılır mısınız bilmiyorum. Yani maddi manevi söz geçiremiyor belki de oradaki topluluğa e, ve alternatifini olmak istiyor. Acaba söz geçirse, yakın ilişkisi olsa Wikipedia'ya dönüştürmek mi ister? Çünkü orada büyük bir emek var yirmi sene.
Orada satın almak istedi zaten. Yani hani Ee, ama işte şimdi Twitter'ı aldığı gibi kırk dört milyar dolar verip Twitter'ı aldığı gibi satın alabileceği bir şirket yok karşısında.
Mesela evet. Tamam, okey.
Bir vakıf var.
Evet.
O nedenle böylelikle e, kendisi bir ansiklopedi yazmaya çalışıyor diye bir e, savımız var yani.
Belki de. Hmm. Evet, bu önemli. Elon Musk'ın niyetlerini sorgulamak açısından değil de gerçekten ne oluyor fotoğrafı görmek için bunları sormaya çalışıyorum.
Evet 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 sağ olun.
Yani bu önemli. Peki gelelim hani biraz karşılaştırma yapacak olursak. Şimdi Wikipedia'da benim gördüğüm, siz bu işin uzmanı, iki yüz elli bin tane e, değişiklik yapmışsınız.
Değişikliğim var. <laughs> Ama şey değil, bu bir nokta da olabilir yani hani.
Yani inanılmaz bir emek var. Olsun, olsun ya, bir emek var burada. E, kendisi e, Wikipedia'nın en iyi editörlerinden biri dünya çapında.
<laughs> Yok, öyle bir öyle bir savım yok.
<laughs> Ben söylüyorum, ben söylüyorum Zafer Batık olarak.
<laughs> Aman.
Şimdi burada bir süreç var gördüğüm kadarıyla. Bir içeriği buluyorsunuz, ka-, kaynaklarını yazıyorsunuz, derliyorsunuz, bir kurgu yapıyorsunuz, güzel bir metin çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ve evet, evet, ha, kolektif oluyor.
Kolektif oluyor. Her görüşten insan yazabiliyor.
Şimdi,
Yani bir bir maddeyi bir inşaat mühendisi de yazıyor olabilir, bir hukukçu da yazıyor olabilir. Bunların görüşü lazım.
hmm, tamam.
Bir öğretmen de yazıyor olabilir, bir lise öğrencisi de yazıyor olabilir.
Yani bir editoryal süreç var değil mi?
Evet, kesinlikle.
A-, adeta bir gazeteci gibi.
Kesinlikle.
Peki şimdi Grokipedia'da bu süreçler var mı? Olacak mı? Yapay zeka bunu yapabiliyor mu?
Bilemiyoruz arka tarafta. Hani yapay zekanın e, bir kere ne kadar insan müdahalesi olduğunu şu anda bilemiyoruz Grokipedia'da. Hangi dediğim gibi e, kaynakları kullandığını bilemiyoruz. E, arkada çalışan e, yapay zeka motorunun nasıl bir görüş sergileyeceğini de bilemiyoruz. Çünkü bir insan yok arkada. Hani bir L L M var, bir çalışıyor yani sürekli arkada. Ama onu nasıl eğittik, nasıl ettik bilmediğimiz için şu anda ne kadar taraflı, ne kadar tarafsız bir yorum yapmak zor. Çünkü yani sonuçta bu bir okul öğrencisi için de geçerli. Bir okul öğrencisi, oradaki öğretmenler onu nasıl eğitirse o okul öğrencisi de günün sonunda öyle eğitimini tamamlayarak çıkar eğitim hayatından. Aynı şey Grokipedia için de geçerli. Hani onun eğitim süreci nasıl tamamlanırsa çıkacak ürün de öyle bir şey olacak yani.
Peki inceleme şansı oldu mu?
Ya birkaç e, böyle hani e, çok <laughs> çok e, şey yapmadım, hani e, çok derinlemesine incelediğimi söyleyemem.
Başarılı buldunuz mu? Nasıl buldunuz? Hı hı hı.
E, ben yani aynen öyle ama birkaç mesela arkadaşım Başak birkaç şey inceledi.
Daha yeni çıktı zaten.
Ben de birkaç şey inceledim.
Tamam.
Mesela onların üzerinden söyleyebilirim. Başak'ın incelemesini öncelikle söyleyeyim. Bundan da kendisine selamlar gönderiyorum. Bursa maddesini incelemiş Başak. Ee, Bursa maddesinde İngilizce Grokipedia'da neredeyse birebir Wikipedia maddesiyle aynı yazılı.
Aa,
Evet, Bursa maddesi. Bursa şehir maddesi. Kendisi Bursalıdır bu arada.
kopya mı çekmiş yani? Öyle diyebilir miyiz?
Yani evet, biraz kopya çekilmiş. Telif hakları ile ilgili de tabii ki durumunu bilmiyoruz. Yani zaten yapay zekanın en büyük problemlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Telif hakları konusunda çok dava edilmiş durumdalar. Hem OpenAI hem de diğer birçok yapay zeka.
Doğru. Siz yapacak mısınız böyle bir girişim mesela? Yapacak.
Muhtemelen kaynak verdiyse bir sıkıntı olmaz. Çünkü zaten Wikimedia projelerinin şeyi kaynak verildiği sürece istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Siz oradaki Kitap basıp kullanabilirsiniz, satabilirsiniz bunu yani. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ee, İngilizce maddeye baktığımızda, Wikipedia'daki İngilizce maddeye baktığımızda e, elli iki tane kaynakla desteklenmiş. İngilizce'deki Bursa maddesi. E, Grokipedia'ya baktığınızda aynı madde hemen hemen olmasına rağmen iki yüz beş tane kaynak listelenmiş.
Ne anlama geliyor?
Ya bir kaynak bombardımanına tutuyor sizi. Yani <laughs> hani o kaynaklar gerçekte var mı yok mu? O iki yüz beş tane kaynağı, oradaki bilgiler gerçekte yazıyor mu yazmıyor mu bakmanız lazım yani. Ama bu elli iki tane kaynak Wikipedia, İngilizce Wikipedia'daki kaynaklar insan eliyle oraya yerleştirilmiş, muhtemelen okunmuş.
Bursa şehrini tanıtan bir, değil mi? Bir şey kategori diyelim burası.
Evet, evet, Bursa'nın ansiklopedik maddesinden bahsediyoruz. Wikipedia'daki ve Grokipedia'daki. Yani iki yüz beş tane kaynağın ne olduğu, bu kaynaklar genelde e, bloglar ve turizm şirketleri linkleri gibi görünüyor. Çalışıyor mu çalışmıyor mu biraz incelemek lazım.
Hmm, bakmak lazım.
Yani hani o konuda bir şey diyemiyorum.
Ya geçen hafta biz yapay zeka halüsinasyon görüyor mu programını bir konuğumla konuştuk. O, o oranlar verdi. Çok halüsinasyon, yani gerçek olmayan bilgileri gerçek gibi gösteriyor. Uyduruyor, çarptırıyor, ekliyor, çıkarıyor gibi.
Aynen. Ben kendim Türkiye maddesini biraz inceledim. Ee, bir kere hani Wikipedia, Wikipedia okuyanlar biliyordur. Mavi linkler vardır, böyle gidersiniz o maddeden o maddeye geçersiniz.
Evet, evet, evet.
Grokipedia'da öyle bir bağlantı yok. Düz bir metin var. Siz onları okuyorsunuz. Oradaki herhangi bir maddeye girmek istediğinizde, gitmek isterseniz onu tekrardan arama çubuğuna yazıp gitmeniz gerekiyor. Bir linkle tıklayamıyorsunuz. Sıfır iç bağlantı var Türkiye maddesinde. Ee, hiç görsel yok. Ne harita, ne fotoğraf, e, ne başka bir e, işte grafik vesaire, hiçbir şey yok. Türkçe, e, İngilizce'deki Türkiye maddesini okuduğunuzda ha, e, dört yüz otuz yedi tane de kaynak var Grokipedia'da. E, e, kontrol ettim. Tabii ki kaynakları bilmiyoruz. İngilizce Wikipedia'daki Türkiye maddesini incelediğimizde görsel harita dolu bir sürü e, fotoğraf var, görsel var, haritalar yapılmış, işte eski haritalar konmuş, güncel haritalar, illerin haritaları, ilçeler haritaları vesaire konmuş ve toplamda beş yüz on bir tane kaynak yerleştirilmiş maddeyi yazarken.
İç bağlantılar var.
Bunların hepsi insan eliyle yerleştirilmiş.
Bunlar teknik şeyler peki içerik olarak doyurucu mu? Mesela siz Türkiye başlığı, Wikipedia'daki Türkiye başlığı müthiş bir senelere sahip bilgiden, tecrübeden
Aynen. Hatta biz hani eğitimler veriyoruz. İngiliz, Türkçe Wikipedia'daki Türkiye maddesini e, şey yapıyoruz. iki bin dörtte oluşturulmuş madde. Bunun geçmişine herkes bakabiliyor. E, insanlar geçmişi gör kısmından bakabilirler. iki bin dört yılında üç satırmış. İşte bu bir devlettir falan yazıyor yani. İlk yaratan kişi. E, o öyle yaratmış. Şu anda maddeyi okuduğunuzda çok uzun bir madde ama sadece maddeyi okumayın. Onun alt başlıkları var. Türkiye ekonomisi diye madde var. Ayrıyetten gidiyorsunuz oraya.
aynı ayrı bir başlık.
Yani evet, bu Türkiye maddesi İngilizce Wikipedia için de söylüyorum bunu. beş yüz on bir tane kaynaktan yazılan Türkiye maddesi sadece Türkiye maddesi. Siz bunun alt başlıklarına gidebilirsiniz. Türkiye ekonomisi maddesini, Türkiye siyaseti maddesini, bunları ayrı ayrı okuyabilirsiniz.
Grokipedia yapmış mı böyle? Yap, yok.
Grokipedia'da öyle bir iç bağlantı yok zaten.
Hiç bağlantı.
İç bağlantı yok. Ee, ve en önemli yazım yani İngilizce olduğu için şimdi hani tabii bir İngilizce e, şöyle çok iyi bilen birisi değilim ama İngiliz, yazım dili iyi.
Yazım dili nasıl Zafer Hocam?
Yani yazım dili konusunda gayet iyi. Ee, hani L L M'ler iyi eğitmiş muhtemelen o konuda. Ama işte onu mesela Türkçe'ye çevirirseniz otomatik çeviriyle e, yine onu söyleyeyim. Grokipedia Türk İngilizce var. Hani az önce de konuştuğumuz gibi. E, Wikipedia denen ansiklopedi üç yüz kırk dilde var.
Evet tabii tabii. Evet.
Yani e, mutlaka mutlaka tabii çok yeni bir şey.
O gelişecektir o. Şimdi bu, bu hani çok kısa bir süre oldu.
E, bir tespitim
Hatta belki insanoğlunun on beş senede Wikipedia kaç senedir çalışıyor?
e, on beş Ocak iki bin birde e, kurulmuş. Bu yıl bu yıl yirmi beşinci yaşını kutlayacağız.
Çeyrek asır. Yani insanoğlunun çeyrek asırda yaptığı şeyi belki iki buçuk senede yapacak veya bir buçuk senede yapacak.
Ya, yapacak, evet.
Yani orada biz zaten hiç şüphemiz yok.
Aynen, aynen. Evet, evet, kesinlikle.
Ama onun kalitesi ve içeriği nasıl olacak?
İşte o konuda.
Demokrat olacak mı tırnak içinde?
Evet, yani herkesin ki bu arada herkes kendine demokrat.
Yani suçladığı şeyleri kendisi yapacak mı? Yani, bravo, doğru, doğru, doğru.
<laughs> Tabii ki öyle bir şey de var yani hani mutlaka kendi bakış açısıyla demokrat bir yer olacaktır.
Hmm. Yani üretildiği toprakların veya üretildiği zihniyetin görüşlerini savunuyor. Yani bu inkar edilemez.
Evet.
Yani karşı tarafın bir Afgan'ın veya işte bir Filistinli'nin veya bir İsrail'inin gözünden olmuyor. Yani uğratıldığı
Orada şöyle bir şey daha ekleyeyim Bilal Hocam. Ee, içerikler sanki bizim gözlemlediğimiz, bununla ilgili bir e, Polonyalı bir Wikipedistin bir araştırması da var. Güzel bir araştırma yapmış.
lütfen.
Ee, sanki biraz daha Amerikalılar okusun diye yapılmış bir ansiklopedi. Hmm. Yani çok dünya, çünkü Amerikalıların önem verdiği konular yazılmış daha çok. Ee, mesela Wikipedia'dan daha çok diziler ve e, dizi karakterleri Grokipedia'da daha fazla.
E, çağımız eğlence çağı ya tırnak içinde.
Yani aynen öyle, muhtemelen ondan dolayı. Ee, ama mesela mutlaka gelişecektir.
Gelişecektir muhtemelen.
Şu anda bile daha fazla. Yani şu haliyle bile daha fazla. Hani çok enteresan bir şekilde. Ee, o biraz daha sanki Amerikalılar tüketsin diye yapılmış bir şey gibi göründü benim gözüme ilk etapta.
Size taş atmış. Dün bir açıklama yapmış. İşte diyor ki bir nokta sıfır sürümü on kat daha iyi olacak. Şu an sadece sıfır nokta bir sürümü var. Bu bile Wikipedia'dan daha iyi.
Ya görüş farkı yani hani <laughs> kime göre neye göre.
<laughs> Taş atmaya da devam ediyor. Neye göre? Evet. Taş atmaya devam ediyor.
<laughs> Tabii.
Biz hani elimizden geldiğince objektif şey yapıp hani e, Grokipedia nedir?
Tabii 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 mutlaka.
Wikipedia ile artı eksi. Şey gördüğünüz zaman bir karşılaştırma artı eksi anlamında. Şimdi yapay zeka arkada büyük makine gücü, e, işte teknoloji gücü olunca E, çok hızlı içerik üretecektir muhtemelen ve belki bir senede, iki senede, evet yirmi senede yap, kat edilen insanoğlunun kat ettiği yolu kat edecektir.
Mutlaka. Güncel içerikleri çok hızlı üretecektir.
O bir gerçek. E, bu bir artı olabilir. Ama mesela sizdeki editoryal süreçler, kontrol, aynı şey yapay zeka için olacak mı? Şeffaflık, mesela Wikipedia ne kadar şeffaf, hani Grokipedia ne kadar şeffaf gibi tartışmalar olacaktır. Ne?
Ya aynen öyle. Şimdi orada şöyle bir şey var aslında. Biz ne yapmak istiyoruz? Aslında bence ikisi farklı konular. Grokipedia ile e, Wikipedia aslında biraz farklı konular. Wikipedia bir ansiklopedi. Ansiklopedi bugün yazılmaz.
Hmm, tamam.
Yani ansiklopedi tarih yazıyoruz aslında biz biraz orada.
Güzel.
Yani bugün bir olay olduğunda evet güncel maddelerimiz de var bizim veya dizi maddelerimiz de var. Ama bunu bugün yazmak zorunda değiliz biz. Kaynaklarla şu anda Türkiye maddesi, Türkiye tarihi maddesi güncel olarak mı yazıldı Wikipedia'ya? Hayır. Yıllara sair olarak yazılıyor. Yani Grokipedia biraz daha günceli tutuyor. Yani bir olay olduğunda gördüğümüz kadarıyla X'ten beslendiği için X'teki atılan yazılanlarla, atılan tweetlerle oradan da besleniyor.
Oradan mı besleniyor?
Hani o yüzden güncel şeyleri çok iyi tutuyor olabilir. Güncel şeyleri Wikipedia'da bulamazsınız. Hatta e, Wikipedia'nın e, politikalarından bir tanesi Wikipedia gazete değildir. Gazetede zaten açıyoruz, okuyoruz biz o haberi. Yani editörler, muhabirler, haberciler bunları zaten yazıyorlar. Bunları sentezleyip biz bir ansiklopedi yazıyoruz gelecek kuşaklara. Yaptığımız şey bu. Hani yaşımız biraz yakın Bilal Hocam. Bizim gazetelerden biriktirdiğimiz ansiklopediler vardı raflarımızda.
Evet, evet, aynen.
Onları güncel yazmadılar insanlar yani. Hani şey verebilirsek Britanikalar.
Tabii tabii. Aylık hatta fasiküller halinde cilt cilt veriyorlardı.
Aynen, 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 aynen.
Doğru.
Yani o yüzden hani bence ikisi farklı konular. Biri ansiklopedi, hmm. öbürü hani daha güncel olaylarla da desteklenebilen bir ansiklopedi gibi görünüyor bana.
Hmm. Bu işin bu, bu işin temelinde yapay zeka olunca tabii tartışma da büyüyor. Siz mutlaka Wikipe-, Wikipedistler olarak değil mi? Siz kendinizi öyle adlandırıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Bunu içeride tartışıyorsunuzdur. Yani yapay zeka işlerimizi kolaylaştıracak yok ki köstek mi olacak? Bu klasik, e, tartışma var ya. Ne konuşuluyor içeride? Onu da merak ediyorum.
İçeride tabii çok konuşuluyor aslında. Hani bu aslında e, Wiki camiasında da çok konuşulan bir şey. Yapay zeka bizim için de kolaylaştırıcı şeyler yapıyor. Yani kaynakların düzenlenmesi, işte basit yazım hatalarının düzenlenmesi.
Araçları var değil mi? Onları kullanıyorsunuz.
Tabii tabii araçları kullanıyoruz biz de. E, veya işte kategorilendirme. Mesela bazı bizim e, bir arkadaşımızın botu var. E, Türkçe Wikipedia'da eğer en, eklenmemiş kategoriler varsa, onlar Türkçe'de açıldıysa otomatik botlarla açıyoruz. Uzun süredir de yapıyoruz biz bunu aslında. Hani yapay zeka çıkmadan önce de yapılıyordu.
Ha, her şeyi insan ile yapmıyorsunuz bütün başlıkları.
Tabii ha, insan eliyle yapılıyor. Başlıklar insan eliyle ama onun içerisindeki bazı teknik şeyler onlar botlarla yapılıyor.
Tamam.
Yani işte e, nokta, noktalama işaretlerini tabii çok yapamayabiliyoruz ama işte mesela Milli'deki şapkalı i'yi herkes hmm, gidip şapkalı i'yi bulmuyor yani. Gidiyor onu E, arkadaki bir bot vasıtasıyla yapıyoruz.
Peki sizin de böyle bir projeniz var mı? Bir şey üretelim, dil modeli ve öyle içeride hiç konuşuldu mu? Wikipedia'da yapay zeka yazsın. En azından yetişemiyoruz biz tırnak içinde.
Ya şu anda e, yanlış şimdi söyleyebilirim adını. Bir abstract vardı. E, aslında Wikidata diye bir, Wikiveri diye bir e, proje daha var. Wikimedia projesi. Oradaki verilerle yazılacak bir ansiklopedi de var şu anda e, proje olarak. E, Wikifunctions, özür dilerim. Wikifunctions var. E, o, bunlar da yapılacak ki aslında Wikidata'da da biz yapay zeka ve diğer araçlar anlayabilsin diye, robotlar anlayabilsin diye yapılmış bir proje var dediğim gibi Wikidata. Burada aslında Wikipedia'dan çok daha büyük bir proje. Çok kimse bilmiyor Wikidata'yı ama evet yüz yirmi milyona yakın item var orada.
Evet, evet, çok kimse bilmiyor.
Orada kimya maddesi de bir insan da bir şehir de tamamen datalarla tanımlanmış durumda.
Herkese açık değil mi Wikidata?
Herkese açık, herkese açık.
Buradan duyurmuş olalım.
Hatta e, Creative Commons sıfırla, yani kamu malı olarak yayınlanmış bir yer. Kaynak dahi göstermeden kullanabilirsiniz orayı yani. E, o yüzden öyle bir proje var ama bu tabii ki Wikimedia Foundation biraz bu konularda hani öyle çok hızlı hareket etmiyor. Daha böyle oturaklı hareket etmeye çalışıyor böyle projeleri.
Bir de sizin en büyük veya bu tip projelerin en kıymetli yanı topluluk projeleri. Yani dünyanın birçok yerinde insanlar bir amaç için gönüllüler, değil mi?
Kesinlikle. Aynen.
Gönüllü odaklı, temelli şey yapıyor.
Aynen aynen aynen.
Bunu kaybetmemek lazım. Yani yapay zekaya yenilmesin en azından bu kullanıcı odaklı işler.
Tabii ki. Yani mesela burada e, ansiklopedi yazarken şöyle bir şey de var. Kütüphanede basılı olan hiç dijitalleştirilmemiş bir e, şeye, bir bilgiye, bir ansiklopediye, bir kitaba e, veya işte demin yayından önce konuşuyorduk.
Bilgiye,
Eski maç yayınları var mı diye. Bir maç yayınına kulakla dinlemesi gerekir. Yani bir radyodan onu dinlemesi gerekir. Ona yapay zeka ulaşamıyor. Ama ona bir insan ulaşıyor. Gidiyor kütüphanede araştırma yapıyor. O yayını dinliyor. Ee, eski yayını, bantlardaki olan yayını dinliyor.
onu metne döküyor.
Metne döküyor. Ondan sonra onu e, aktarabiliyor. Bunu bir yapay zeka şu an daha yapamıyor. Dijitalleştirilmemiş milyonlarca doküman var. Milyarlarca doküman var hala. O nedenle hani bu o kadar da kolay ansiklopedi yazabilir diyemeyiz. Dediğim gibi bunlar ikisi farklı konular birazcık.
Sizin başarı oranını görüyor musunuz? Elon Musk ve kişiliğinden bağımsız soracağım. Yapay zeka ansiklopedisi bu proje olur, başka bir şey olur. Başarılı olabilir mi?
Ben şöyle düşünüyorum her zaman.
Kişisel fikrinizi merak ediyorum.
Her ürünün bir alıcısı vardır.
Hmm, tamam.
Yani o yüzden bence başarılı olur. Orada hiçbir sıkıntı yok. Çünkü her ürünün bir alıcısı vardır yani. Siz kötü de ürün yapsanız, bir ürünü bir liraya da satsanız, on beş liraya da satsanız, bedavaya da verseniz mutlaka her ürünün bir alıcısı olur.
Burada sizi kıymetli şey yapanlardan bir şey, arama motoru hep sizi indeks, endeksliyor. Yani işte hani dünyanın yüzde doksan dokuzunu kullandığı Google sizi endeksliyor.
Evet.
Acaba Grokipedia'yı da endeksler mi? Veya işte asist, asistanlar, ChatGPT gibi hani insanların yoğun olarak kullandığı asistanlar Orayı kaynak gösterir mi?
O tabii ki Google'la alakalı bir durum ama yani.
Herhalde önümüzdeki günlerde bunlar, bu sorular.
Yani ChatGPT vesaire gibi kesin kullanır. Çünkü zaten kullandıkları şeyi zaten kaynak göstermiyorlar. Hani bana kaynağını gösterdiğinde göstermiyor zaten hani e, yapay zeka motorları genelde. Hani o yüzden kullanacağı kesin. Ama Google ne kadar indeksler, o birazcık Google'ın kendi e, politikalarıyla alakalı bir şey olur diye tahmin ediyorum.
Elon Musk'la olan ilişkilere bağlı diyorsun.
Evet, evet, evet. <laughs>
İşte, işte Microsoft ve hani dört büyükler, beş büyükler var ya, onlarla beraber ilişkilere bağlı.
Aynen.
Yani evet, hem aslında Grokipedia son, son bir dakikamız var lütfen.
E, mesela e, bir şey daha ekleyeyim.
Çok dinlerim.
Ah öyle mi? E, bir şey daha söyleyeyim. Mesela bir şey yapay zeka gidip onun fotoğrafını çekemez. Bursa Ulu Camii'nin fotoğrafını çekemez yapay zeka. Bir insan çekebilir ancak bunu. O nedenle bunları belgelemek, dokümante etmek çok daha kıymetli. İnsan eliyle yapılması gerekiyor bunların.
Evet. Tabii burada telif hakları gibi çok kıymetli şeyler var. Yapay zeka sistemleri bunlara ne kadar dikkat edeceği de biraz soru işareti ya, o da önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, Grokipedia'yı, Elon Musk'ı ve aslında temelde de Wikipedia'yı da konuşmuş olduk. Artılarını eksilerini şeref verdiniz Zafer Bey.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Gerçekten pro- yayından önce çok çabuk geçecek diyordunuz.
Evet, çok çabuk geçecek. <laughs> Elinizde birçok şey var konuşabileceğimiz ama genel hatlarıyla, genel hatlarıyla konuşmuş olduk.
<laughs> Aynen. Daha daha vardı, evet.
Tekrar teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Be- Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Wikimedia Türkiye kurucu üyesi Zafer Batık'la, Sayın Zafer Batık'la beraberdir. E, Grokipedia Yapay Zeka Ansiklopedisi projesini e, konuşmaya çalıştık. Bu programımızı merak edenler, kaçıranlar, tekrar dinlemek isteyenler yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilecekler ilgili linkleri. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.